Merhaba. Bugün bir kardan adamın hayalini gerçekleştireceğiz. Bu kardan adamımız bir sıcak çikolata havuzunda yüzmeyi hayal ediyor. Tamam, bana geldi ve ben de dedim ki neden olmasın. Ama birkaç pürüz var. Bu pürüzleri çözersek tabii ki yüzebilirsin. İlk önce çağırıyoruz. Evet, kardan adam. Hoş geldin kardan adam. Bir daha alkış alabilir miyiz? Teşekkür ederiz. Şu an kardan adamımız hazırlanıyor. Onu bayağı uzaklardan getirdik. Görseniz o kadar tatlı ki. O kadar tatlı. Gel buraya. Evet. Kardan adam. Evet. Yok, sana yapmadım. Pardon. Evet. Bizim kardan adamımız bu şekilde. Tabağa koyalım. Aman kardan adam. Canım kardan adam. Sana bir şey olmasın kardan adam. Kremam bende kalacak birazcık. Evet. Beyaz çikolatasın galiba. Evet. Kardan adam. Evet, bu kardan adamımızın ismi böyle çok tatlı bir isim ama biraz da şeye benziyor. Böyle buraya Blink koysak biraz Almancı kardeşlerimize benziyor sanki. Şey olmasın, <laughs> laf olmasın ama biraz bilmiyorum, bana onu andırdı. Sana yabancı olsun bu. Yani Türk pek olmaz böyle bir kardan adam. Patrick diyoruz. Patrick. Hoş geldin Patrick. Yok pardon. Şey. Evet, Patrick geldi. Patrick dedi ki bize, abi ben sıcak çikolata içinde yüzmek istiyorum dedi. Ben de dedim neden olmasın. Patrick'e bugün güzel bir operasyon geçireceğiz. Çünkü Patrick'in yüzmesi gördüğünüz gibi ebat biraz, ya alınma, gerçekten alınma. Biraz koca bir kardan, yani tombik, tombik dediğime yine alınma. Tombik bir kardan adamı. İlk önce biz Patrick'i Türkiye'ye getirdik. Türkiye'de bir operasyon geçirecek ve sıcak çikolatada yüzmek istediğini söyledi. Hayali bu olduğunu söyledi bize Patrick. Değil mi Patrick? Evet, evet, teşekkürler. Sıcak çikolatada yüzmek. Aslında sıcak çikolata demedi de çikolatada yüzmek dedi. Yani ben de hani tamam dedim. Patrick, yani çikolata, sıcak çikolata fark eder mi? Sıcağın ne demek olduğunu bilmiyormuş. O yüzden Ben şey yaptım. Sıcak olsun dedim. Evet. Neyse. Şimdi ilk önce bir surgery, yani bir cerrahi operasyona gireceksin Patrick. İlk önce çünkü birkaç ayımızı alır yüzme öğretmek sana. Ondan dolayı ben dedim ki eğer ki sana bir simit takabilirsek, o da bugün bir arkadaşımız daha var. Hoş geldin Donat. Yani şimdi bunu senin kafana geçiremeyeceğimize göre, bakın yani ben demiyorum, yani donat geçmiyor. O zaman bir cerrahi operasyonla senin boynunu yükseltirsek bu zaman bu sefer şey olabilir. Bu donat bir şekilde senin boynuna geçebilir. Bugünkü yapacağımız operasyonda şöyle bir durum var. Gördüğün gibi bir külah. Bizim Türkiye'de yapılan bir operasyon, boyun uzatma. Boynu uzatıyorsun operasyonu. Bak gördüğün gibi, bak nasıl sığıyor, gördün mü? İşte senin donatı koyacağız boynuna ve böylece suyun üstünde, sıcak çikolatanın üstünde ya da nerede istersen yukarıda kalabileceksin. Tamam mı? Evet. Önce sana biraz uyutmak gerekiyor seni. O yüzden sana çok güzel bir şarkı çalayım. Ama telif yeriz. Şarkısız yapmak gerekiyor bu operasyonu. Uyusun da büyüsün. Maşallah. Evet, giriyorum. Hiç acıyor mu? Yok, bir şey kalmadı, bir şey kalmadı. Evet, gerçekten. Evet, bak. Gördün mü? Bak. İşte bu. Şimdi ikinci operasyonumuz. Evet. Çok kısa bir operasyondu. Kardan adamımız artık boynu var. Bak kafasını da çok güzel döndürebiliyor. Evet, bu operasyon için Doktor Ahmetcan'a teşekkür ediyoruz. Başarılı bir operasyondu. Doktor, sizin söyleyecekleriniz var mı? Evet, çok güzel bir operasyon geçirdik Kardan Adam'la. Birkaç kreması benim üzerime Geldi. Problem değil. Ben onları yedim. Biraz ama tabii şey yapmak gerekiyor. Şöyle ben neşterle bu işlemi sona bırakmıştım. Hani herkes görsün diye. Bu operasyon çok kolay bir operasyon. Yani tüm kardan adamları eğer ki kendilerine özel boyun istiyorlarsa bu operasyon çok kolay, gördüğünüz gibi gıkı çıkmadı. Gıkı çıkmadı. Evet. Şimdi senin en büyük isteğin neydi? Değil mi? Çikolataya girmek. Çikolatalarda yüzmek. Bunu nereden öğrendin ya? Evet, kardan adamımız Patrick zamanında anneannesinin anlattığı bazı hikayelerden bunu öğrenmiş. Çikolata diye çok güzel bir malzemenin olduğu ve bunun içinde yüzülebildiği, daha önceden başka bildiği muzlar, çilekler buralarda yüzmüş. Sonra ne olmuş bilmiyoruz ama işte yani yüzmüşler. Patrick'i yüzdüreceğiz. Şimdi Patrick, evet döndürelim artık. Şimdi senin için çok güzel bir havuz ayarlıyoruz. Tamam mı? Çikolata havuzu. Birazdan hazır olacak o. Evet, hikayemize geri dönüyoruz. Bir sıcak çikolata getirdik. Nasıl? Sevindin mi? Evet. Şimdi tabii ki bunun içine girersen boğulma tehliken var. O yüzden şimdi boğulma tehlikesini önlemek için bulduğumuz sana özel çare bir donat simit. Bunu takacağız. Acı hissedebilirsin. Hemen yapıyoruz. Yine Doktor Ahmet geldi. Doktor Ahmet Can yaptı. Artık boğulma tehlikesi yok. Süper. Şimdi hemen seni o sıcak çikolatanın içine atıyoruz ve hayallerini gerçekleştiriyoruz. 3, 2, 1. Evet. Aman tanrım. Aman tanrım. Durun, burada yapıyoruz bu işlemi. Evet. İşte girdin. Ne oldu? Canım mı acıyor? Yok yok, bir şey olmayacak, merak etmeyin. Evet. O zaman bugünkü hayali gerçekleştirdiğimize göre senden ilk önce çok teşekkür ederiz bu yarışmaya, bu programa katıldığın için, yarışma demeyelim. Hikaye anlatıcılığında bir çığır açtığımı düşünüyorum. Evet, kendine iyi bak.
Güzeldi. Ay düşmeyin düşmeyin. Kardan Patrick Bey. Bence çok güzel bir hikaye anlattım ya. Hem bir böyle bir program gibi oldu. Hem de Patrick Bey'i sonuçta çikolatada yüzdürdük mü? Yüzdürdük. Sonu biraz istenilen bir son değildi belki ama kardan adamlar da sonuçta ölür. Belki güzel bir hayat dersi almışsınızdır buradan. Siyah. Götürdün North Pole'a bir yerlere de kardan adamlar da ölür. Evet. Başka bir hikayede görüşmek üzere.